Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz gibi GTA 5 videosu nasıl çekilir bunu göstereceğim.
Я не была мысли мои, вода, я же права, скажи. Все было правильно, убиты, ранены, мы же все пережили.
Şimdi öncelikle istediğiniz herhangi bir arabayı alın. Ben bunu alacağım. Sonra arabayla istediğiniz bir yere gidin. Videoyu nerede çekmek istiyorsanız. Ben mesela burada çekeceğim. Bu arabayı buraya böyle geldim koydum. Arabadan indim arkadaşlar. Sonra işte diyelim ne yaptım? Ya ışıklarını açtım. Motoru açalım. Sonra ışıkları da bir açalım mesela. Tamam. Radyoda kapalı kalsın. Şimdi motor çalışıyor, her şeyi. Geliyoruz böyle pek uzağa gitmeden mesela böyle şuraya saklanalım mesela. Çünkü kamerada biz gözükmeyelim. Sonra F1 tuşuna basıyoruz. Kayıt almaya başlıyor. Sonra tekrar F1'e basıp kaydediyoruz. Sonra ESC online, buradan sonra Quit Story Mode diyoruz. Story Mode'a geçiyoruz. Sonra gelir gelmez tekrar menüye geliyoruz. Buradan Rockstar Editor'a giriyoruz. Create New Project diyoruz. Yes diyoruz. Sonra klibimizi koyuyoruz. Bu klibi koyacağız. Sonra Enter'a basıp editliyoruz. Şimdi kameraya geliyoruz. Game kameradan free kameraya alıyoruz. Edit kamera diyoruz. Sonra burada arabanın yanına geliyoruz. Mesela şöyle Q'ya basarak küçültüyoruz. Aşağı indiriyoruz kamerayı. Geldik mesela arabanın jantına odaklandık. Zoom yaptık. Sonra ESC diyoruz. Klibi oynatıyoruz. Bir dakika bir saniye olmuş mesela. Şöyle 5 saniye oldu. Buraya tekrar M'ye basıp marker ekliyoruz. Kamera diyoruz. Edit kamera diyoruz. Bu sefer mesela ne olsun? Bu sefer işte zoom'u geri çekelim biraz. Biraz da kamera hareket etsin. Mesela aracın önüne doğru gelsin. Sonra ESC diyoruz buna. Sonra buradan ilk ana yere geliyoruz.
Blend modu istediğiniz gibi yapın. Yani ben bir değişiklik görmedim çünkü o kadar şey yapıyorum, hani o kadar ben de burada edit yaptım ve hiçbir şey görmedim. Bakın. Böyle yavaşça bir geçiş oluyor. Ya da bunu değiştirebilirsiniz. Kamera smooth yerine linear yaparsınız. Gene aynı şekil. Mesela buraya geldi ya. Mesela buradan bir daha 3 saniye olmuş mesela. Buraya da bir tane marker ekleyelim. Bu sefer edit kamera diyelim ve kamera bu sefer şöyle arabanın uzağına doğru gelsin. Yani siz bunu kafanıza göre yapabilirsiniz yani. Hayal gücünüz nasılsa. Aklınızda ne varsa o an o projeyi yapabilirsiniz. Çünkü zaten ben şu an size göstermek için yapıyorum açıkçası. Şimdi blend modu tekrar smooth yapalım. Bakın tekrar bir geçiş yaptı. En baştan. Bakın hop burada. Bunu daha hızlı götürmek için isterseniz böyle hani kısaltabilirsiniz mesafeyi. Bakın. Daha hızlı geçecek buraya. Ya da direkt speedini yükseltebilirsiniz. Gene aynı şey oluyor mesela. Bakın daha da hızlı oluyor. Mesela ses de arkadaki sesler de hızlanmış oluyor ama. Sonra diyelim ki buraya geldik. Bir daha space'e küçücük bir basıyoruz. Bas çek yapıyoruz. Bir daha buraya bir tane daha marker ekliyoruz. Sonra edit kamera diyoruz. Bu sefer geliyor. Arabanın <laughs> pardon plaka. <laughs> Plakamız da iyiymiş. Şuraya mesela buradaki jantından diğer jantına gidecek diyelim. Gene 3 saniye yeterli. Kamera, edit kamera. Sonra buraya böyle gene getirdik. Buradan blend mode, linear. Ne var burada? Sadece on ve off yapabiliyoruz. Aynen. Smooth olsun gene. Şimdi bir en baştan bir daha izleyelim. Bakın. Böyle klipler çıkarabiliyorsunuz. Ama benden size bir tavsiye. Export almayın. Şimdi bak export alıp size göstereyim. F5'e basın, kaydedilsin. Sonra klibi de kısaltalım mesela. Şimdi tekrar F5.
Ve bu sefer tekrar proje kısmına gelelim. Tekrar gelip şimdi bunu export save alırsınız direkt aslında. Tamam. Sonra export alırsanız 60 FPS high'da, bitrate'i high'da zaten yani. Bunu hiç ayarlamayın. Direkt high'da olsun. Export dediniz. Buraya isim verin mesela. Ne diyelim? Klip diyelim düz. Export. Şimdi bakın. Arkadaşlar, diyelim ki export aldınız bir klibi yanlışlıkla ve bu klibi nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsunuz. Nereye kaydedildiğini bilmiyorsunuz. Şimdi bunu göstermek için Windows R, buraya app data yazıyorsunuz çalıştıra. Sonra local, buradan aşağı kaydırıyorsunuz. Rockstar Games'i buluyorsunuz. Bulunca burada sürümünüze göre, oynadığınız sürüme göre yani atıyorum GTA 5 Legacy oynuyorsunuz ya da Enhanced oynuyorsunuz, fark etmiyor. Ben Enhanced oynuyorum. Buraya tıkladım. Buradan Videos, Rendered. Burada iki tane klibim var. Çünkü iki tane export almıştım. Bu şekilde. Ama ben sizin export almanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi sağ üstte değil, sol üstte pardon. Bakın hemen bir sizin şeyiniz çıktı böyle. Yani nasıl diyeyim, bir madalya gibi bir bait çıktı yani açıkçası. Kaydedildi diyor. Şimdi ekranda görüyorsunuz videoyu. Bu arada bu videoda bayağı neredeyse hani hiç gözükmemiş. Şimdi size gözüktüğü bir video göstereyim, anlayın. Kırılmalar oluyor ekranda yani. Ondan bahsediyorum aslında. Şimdi klibin en başı bura. Bakın. Dikkatli izleyin, kırılmalar var yani sağda solda ekran. Ben bunu <laughs> biraz yanlış etmiş olabiliriz. Yani o şekilde. Videonun çoğu yerinde işte kesitler var böyle, sanki bir orada bir yanlışlık var hani böyle nasıl diyeyim. Klibin o yerinde bir bozulma var açıkçası. Şimdi bunu düzeltmek için tekrar bu klibe gelin, edit deyin. Evet. Sonra H tuşuna basın ve enter deyin. Mouse'unuzu da gizleyin tabi. Bakın böyle daha iyi bir, daha düzgün bir klip olacak. Böyle ekran kaydı alın. Bu kadar. Sonra istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.